Bediüzzaman Hazretlerinin yakın talebesi Abdullah Yeğin ağabey, İslam'ın dünya hakimiyetini anlatıyor.
O diyor ki Üstad Hazretleri, üç <coughs> vazifesi vardır diyor.
Evet.
Ve diğer sabık geçmiş Mehdiler bir vazifeyi bir cihette yapmışlardır. Ama Büyük Mehdi hem iman hem saltanat hem diyanet aleminde e, üç vazifeyi de, evet.
İttihad-ı İslam'a çalışır diyor. Yani böyle İttihad-ı İslam. Ne zaman İttihad-ı İslam olur? İcraat, İslami inkişaf olur. O kendini belli eder.
İnşallah. O zaman biz İttihat-ı İslam'ı bekliyoruz inşallah şu an.
İnşallah.
Allah'ın izniyle. O zaman İslam'ın dünya hakimiyetini de bekliyoruz.
Evet. Zaten Üstad şeyde Eddai'de sonu ne diyor? Yıkılmış bir mezarım ki yığılmıştır içinde Said'den yetmiş dokuz envat. Şimdi bunu bin dokuz yüz yirmi birde neşretmiş Üstad. Matbaada. bin dokuz yüz kırk sene evvel vefat tarihini, mezarının yıkılacağını söylüyor. Onun en sonunda da yakinim var ki istikbal semavatı ve zemini Asya bahim olur teslim yedi beyza-i İslam'a diyor. Yani İslam'ın beyaz eli şey olur, Asya'nın bütün yer, yeryüzüne ve bütün göklere hakim olur diyor.
Maşallah.
<laughs> Yani kırk sene evvel vefat tarihini, mezarının yıkılacağını söylediği Eddai de son satırda bunu yazıyor.
Maşallah.
Bunu söylüyor.
İslam dünyaya hakim olacak yani.
Evet, İslam dünyaya hakim olacak diyor.
Maşallah.